Ya hatırladım seni. Bir de bu var bak. Kafasından ses de çıkıyor. Burası var. Rüya bak ne buldum. Bu senin bebekliğinde oynadığın ilk oyuncağın, biliyor musun? Rüzgar bak, Rüya'nın ilk oyuncağı bu.
Ben bakacağım bir
Ama ben
Anneciğim Rüzgar da istiyor. Ağlama tamam anneciğim al.
Ya bir bakmam.
Ya nasıl bir şey eski oyuncağını? Çok çok eski. Rüzgar. Aa gitti. Rüzgar. Ay düştü oyuncak orada. Rüya gitti oyuncağın. Çabuk içeri. Rüzgar ne yaptın? Ne yaptın anneciğim? Rüya, Rüzgar nasıl attın anneciğim oyunu? Ama o Rüya'nın bebekliğinden kalmaydı Rüya. Anneciğim üzülme, inerip aşağı alabiliriz belki.
Ama yine de eskimiştir.
Anneciğim biliyorum ama ne yapabiliriz ki?
Kopmuştur.
Evet muhtemelen bir yerleri kopmuştur aşağı düştüğü için.
Ve üstüne basılmış.
Üstüne henüz basılmamış olabilir. Apartman o kadar şey değil. Bir şey söyleyeceğim sana. Gel buraya. Gel buraya. Peki sen onu en son ne zaman hatırlıyorsun? Ben bugün bulmasam
Bir hafta önce.
Anne, kırıyor.
hayatta bu aklına da gelmezdi değil mi Rüya?
Kırıyor.
Sen, ben de sana soruyorum niye attın? Ama bak gel buraya. Burada çok güzel Legolar var.
Bak
Tamam mı? Devam edelim mi? Hadi Legolarla. Aa Rüya sana bir haberim var. Brawl Stars kartlarının burada olduğunu biliyor muydun? Aa benim haberim yoktu.
<laughs> Burada bir hediyem var.
Aa Rüya bir tane ne hediye? Bana da göster.
Bana yardım edene veririm.
Hangi konuda yardım edene?
Bana bir şey isteyeceğim. Eğer o testi geçerseniz siz ikinizden biri bu hediyeyi.
Ne var hediye ya? Söyle bir dokunayım ne olur. Dokunayım bir kere dokunayım. Ay bilemedim hiç. Ya.
Şimdi sıramız şu. Geriye git.
Gidiyorum. Rüzgar gel. Hediye verecek Rüya bize. Evet.
Kim gelirse ona özel hediye veririm.
Ama ben gelirim her türlü.
O zaman en güzel piyano çalan.
Geleyim mi? Anneciğim ama bu konuda da babam benden çok yetenekli. Ben yapamam.
En güzel duyduğun dedim.
Ama ben de onu soruyorum.
Güzel duyan.
Niye attın?
Hadi
Bir dakika ya, biz konuyu şaşırdık. Şimdi bu aşağıya giden bebeklik şeyin var ya senin. Onu inip Rüzgar alsın bence. Nasıl fikir?
oynamaz ki. Tamam o zaman.
İner bence. Rüzgar gel. Tek başına aşağı. O zaman yürü aşağı. Yürü.
Aşağıya gitmeyin.
Evet montunu giyeceksin. Ayakkabılarını da giyeceksin. Kim?
Bana ayakları gidip dışarı nerede?
Ha. Evet ayakkabılarını montunu giyeceksin. Aşağı ineceksin. Asansöre binebilir misin?
Bilmiyorum.
Binemiyor musun?
Evet.
Kapıyı açabilir misin aşağıdaki apartman kapısını?
Açmıyorum.
Her şeyi kim yapacak o zaman? Sen niye iniyorsun?
Dın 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 dın. Sen inip alabilir misin peki? Ay.
Vurma.
Ne yapıyorsun ya? Hadi Rüya anneciğim sen in de al bari oyuncağı.
Ben bir şey... Anne, bana umut verdiğiniz için size de hediye veriyorum.
Efendim. Ne vereceksin?
Dın.
Ay çok heyecanlı, hadi ver.
Bu galiba senin.
Hadi hadi çok heyecanlıyım.
Dın.
Ya çok tatlı. Lol değil mi bu? Lol lol.
Rüzgara da bir tane vereceğim.
Ay Rüzgar koş. Rüzgar hadi anneciğim sen izle, ben kapı çaldı, kapıya bakıyorum. Ay kim geldi? Rüya'nın gelme saati. Sen dur dur, Rüya geldi. Anneciğim hoş geldin. Bugün biraz dağılmış gibi görünüyorsun. Gel hadi. Ne oldu? Ne yapıyorsun?
Bir tane sürprizim var da onu.
Sürprizin mi? Bana mı? Bana değil mi? Rüzgar'a mı?
Ama Rüzgara da değil. Daha çok kendime.
Baba senin sürprizin var.
Kendine mi? Aa.
Ama siz de buna
Yine dedelerde babam
Biz de mi
şaşıracaksınız.
var.
şaşıracağız? E tamam hadi getir göster bakalım neymiş. Ay, arkanda gördüm bir birazcık.
Gösteremem.
Rüzgar sence sürpriz ne? Bilmiyor musun? Ben de bilmiyorum. Gel bakalım, nasıl gideceksin içeri peki bana göstermeden? Dırın dırın dırın. Rüya bak buraya damacana şey yaptım. Nasıl olmuş?
<laughs>
Ay gitti vallahi gitti. Rüzgar yavaş yavaş gitti Rüya.
Anlamayacaksın ona.
Asla bulamayacak mıyım? Ama merak ederim ben, ne o?
Öğlen göstereceğim.
Öğlen saatinde akşam mı diyecektin acaba?
Tamam göstereyim.
Hadi ya göster. Oğlum yapma.
Tamam ama ondan önce
Sürprizi çok merak.
Sana bir şey var.
bir bulmaya çalış bakalım.
Ne olabileceğini mi?
Hayır.
Nerede olduğunu? Odanda. Ben gidiyorum o zaman bulmaya. Sen ellerini yıka hadi. Montunu bana ver, ben asayım. Sen de ellerini yıka. Hadi sürprizi göster bana ne olur.
Bakalım.
Hadi gidelim.
Ama bir şartla göster.
Ne şartın var?
Ben onu çıkartıp sana göstereceğim.
Evet. Tamam peki. Ellerini yıkadın mı okuldan geldikten sonra? Koş ellerini yıka da gel.
Sonra.
Nereye koydu acaba?
Sabun yok.
Ya hadi artık meraktan çatlayacağım. Elini de yıkadın.
Babam biliyor.
Tamam Rüya hadi ya. Tamam.
Ya birazcık heyecanlanın.
Orada gördüm onu. Ne o?
Söyleme.
Ben anladım. Vallahi anladım. Yemin ediyorum anladım. Dans dersine ilgili olabilir mi?
Evet.
Dın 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 dın. Bildim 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 değil mi?
Ne?
Bilmiyorum, kıyafet dans dersi kıyafeti diye düşünüyorum. Dans. <gasps> Gösteri ne zaman?
Bir hafta sonra.
Bir hafta sonra ben de gelebiliyor muyum peki? Aa süper. Rüzgar, Rüya'nın gösterisi var.
Verebilirsin.
Hadi bakalım göster hadi ya bize de kıyafetini.
Dışarı çıkın giyineyim öyle gel.
Ya ama Rüya ya. Of, tamam çıktık. Rüzgar hadi sen de gel. Rüya.
Ama bana biraz izin ver.
Tamam sana izin veriyoruz. Hadi Rüzgar gel. Rüya üstünü giyinecek. Acaba ne giyecek? Çok merak ediyorum. Dans kıyafeti gelmiş. Yavaş. Hadi çık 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 çık. Geliyorum ben de.
Oldu, hala bekliyorum. Niye giyinemedi bu kız bir türlü? Rüya hadi, hala bitmedi mi anneciğim giyinmen? Bitti mi? Hazır mısın?
Evet.
Neredesin?
Dur, dışarı çık.
Ya daha nereye gideyim Rüya, çık artık, çok merak ediyorum.
Dışarı çık hemen.
Ay Rüya, inanmıyorum sana. Çok güzel olmuş. Dön bakayım şöyle bir.
Hadi hadi.
Çok güzelsin. Rüya bu senin...
Hadi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dans gösterisine giyeceğin kıyafetin mi? Sınıftaki bütün kızlar aynı kıyafeti mi giyecek? Peki bir şey söyleyeceğim. Gösteri ne zaman? Çok güzel olmuş değil mi Rüzgar?
Yani
Hayır, bir dakika dur, babanın keyfini ben mi çıkartayım? Bir şey söyleyeceğim peki. Rüya gösteri ne zaman olacak? 23 Nisan'da mı yoksa? Ne zaman?
bir hafta sonra.
Bir hafta sonra mı? Ay nasıl yapacağız Rüya gösteride saçlarını? Şimdi bu saç modeli olmadı ama topuz yakışır.
Topuz.
Ben de öyle düşünüyorum.
Okul başkanı söyledi.
Her
Topuz ve beyaz çorap.
beyaz çorap, tamam. Ayakkabıyla ilgili bir şey söylediler mi? Peki bir şey söyleyeceğim. Topuzu ben çok beceremiyorum. Acaba diyorum o gün kuaföre mi gitsek seninle? Ne dersin?
O zaman saat 4'te uyanmam lazım.
Evet, sabah 4'te kalkıp dur bakayım bir dön şöyle bir. Ya çok güzel.
Bu arada baleyi de
Morlar, maviler. Morla mavinin bu kadar uyumlu olacağını biliyordum.
mor, mavi, beyaz.
Biliyordum. Bir şey söyleyeyim mi sana? Ben YouTube yorumlarına cevap yazıyorum ya. En çok kullandığım kalpler ne renk biliyor musun?
Blue.
Mor mavi, mor mavi. Vallahi bilmedim, bilemedim. Şimdi kuaför olayını da halletmemiz lazım. Rüzgar da gitti Allah'tan. Çünkü az önce bana çok büyük bir zarar verdi. Böyle gözümden yaş geldi acıdan. Neyse, YouTube yorumlarındaki kalplerimden bahsediyorum ben. Mor mavi, mor mavi kalp koyuyorum ben bazı arkadaşlara. Daha önce mor mavi kalp koyduklarım hemen yorumlarını yeniden yazsınlar şimdi. Ben çok beğendim. Hadi bakalım baba ne düşünecek? Bakalım babana götür o ne diyecek. Çok güzel görünüyorsun. Rüya renklerine bayılacak bu slime'ın. Biri pembe, biri de mor. Gideyim şimdi gizli gizli onu çağırayım. Rüzgar görürse, çünkü slime çok ona göre bir şey değil. Pek Rüzgar oynamasın. Aa! Aa! Rüzgar! Heh!
Bunlar benim.
Anneciğim. Rüya. Gel tamam gel. Anneciğim slime'lar çok sana göre değil ama gel konuşalım. Rüya'nın izin vereceğine eminim ben. Tut elimi. Ben konuşacağım onunla, gel. Sen slime'la mı oynamak istiyorsun?
Evet ama vermedi.
Tamam. Vermedi, haklısın. Ben konuşacağım şimdi Rüya'yla. Biriyle birazcık oynasın Rüzgar'da diyeceğim. Bizim evimizde oyuncaklarda senin benim yok. Değil mi anneciğim? Hadi gel.
Hayır.
Ben gidiyorum bak, izin alacağım Rüya'dan eminim, kendime güveniyorum. Tut elimi gidelim oynayalım hadi.
Anne telefonu.
Hadi. Hadi bakalım izin verecek mi acaba Rüya arkadaşlar? Dua edin Rüya bize izin versin. Rüya.
Anneciğim, sen kendin koparıp küçük bir parça versen mi acaba? Ama bak biz...
Ama bana...
Dur ben bir 5 dakika oynasın sadece. Küçük bir parça ver. Anneciğim o da merak ediyor. Kendini onun yerine koysana. Tamam dedi, gördün mü?
Ama bir şartla.
Bir şartla. Şartı var Rüzgar, dinle. Evet.
Vereceğim ama az.
Çok mu az?
Yok o kadar değil.
Tamam peki. Hadi otur Rüzgar buraya. Veriyor Rüya sana da. Ama bir tane daha ama çıktı.
Ama bana tamamıyla en güzel şekilde benim ona verdiğim gibi bana verirse ben ona hep böyle veririm.
Anneciğim, vermeyebilirmiş gibi düşünerek versen. Bak kendi arabalarına ne yaptı. O yüzden onu hangisini vereceksin?
Hadi ver.
Hadi ver, ver.
Hadi.
Mor mu pembe mi Rüzgar? Sen hangisini istiyorsun?
Mor çok varmış gibi geldi.
Mor mu vereceksin? Tamam hadi açalım bakalım. Dırırın dıdın. Ya önce şu arabaları toplayalım Rüzgar.
Bir çek.
Slime derdine düştük, arabaları unuttuk. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9.
Ay sen nasıl yapacağım? Hadi yine.
Güzelce otur bakalım hangisini verecek Rüya. Mor mu pembe mi? Mor mu pembe mi? Ay bir Rüya bana da verir misin? <laughs> Ya, dur bekle bekle. Ama biraz sabretmen lazım. Hadi Rüya sen de. Çok heyecanlıyız. Ben açayım ister misin?
Aa, Rüzgar'ın silahı vardı.
Hadi ben açayım, ver.
Ama bana.
Yine vermiyor. Ama kardeşinin gözyaşına değer mi anneciğim? Ne yapsak Rüyadan izin almak için bilemedim ki ya. Açtım, hadi dokun.
Ay.
Rüzgar nasıl?
Ay.
Anne minik.
Ay.
Şimdi Rüya, ben neyi merak ediyorum biliyor musun?
Hadi bana.
Açıyorum tamam. Rüya her yeri batırmışsın. Bak burası falan batmış. Şimdi ben asıl Rüzgar'ın ne tepki vereceğini merak ediyorum. Dokun bakalım, bu birazcık daha yoğun gibi.
Ben dokunacağım.
Buna da ilk Rüzgar dokunsun. Dur bakalım. Dokun bakalım Rüzgar. Ne oldu, bir tiksindin sanki, az önce istiyordun.
Anne bir el uzatsam bana.
Ya onu sevmiyor, onu sevmiyor.
Rüya sen diyordun vermem vermem diye, şimdi Rüzgar.
Ben sevmiyor.
Tamam hadi sen sok elini Rüzgar, bir kere sok. Dokun. Aa, bu daha şeymiş, sertmiş. Buna dokunabilirsin.
Ya anne ben de onu istiyorum.
Bak. Bak. Dokun bakalım. <laughs> Aa, üstüne geldi.
Anne sen.
Rüya vallahi slime üstten çıkmıyor. Ay bu biraz cıvıkmış.
Ya anne.
Ay benim elim de battı Rüya. Rüzgar bak.
Çıkmıyor.
Gördüm.
Gördün mü? Al al, elimden alsana anneciğim.
Hayır.
Hayır. Hadi sen ona dokun.
Anne ben onu açmak istiyorum.
Geçti artık. Sen moru tercih ettin. Morla berabersin şimdi. Ellerinde kaldı hep, değil mi? Birazcık ısıt bakalım. Ay benim de kaldı. Rüya böyle böyle yap.
Bak elime bayıldı.
Sen de dokun bakalım Rüzgar.
Ama onu istemiyorum.
İstemiyor musun? Az önce istiyordun, ağlıyordun ama.
Alıyordum.
Evet bak böyle böyle yap. Hadi ay benim morum buraya gitti. Hadi dokun.
Ya anne.
Bu o kadar şey değil. Önce şuraları temizle. Ben ne yaptım?
Niye soktun?
Küçücük bir şey anneciğim, bir şey olmaz. Bakayım. Ay Rüya. Bu gerçek bir iğrenç slime mı?
<laughs> Senin en sevdiğin şey sana.
<laughs> İyi.
Bak beni kovboy oldu.
O, soktun mu eline?
Evet.
Ne ara? Hadi bir daha sok. Görmedim ben, görmedim. Bir daha. Bir daha Rüzgar.
Ama oldu.
Oldu, hadi bir daha sok. Dıdıdıdın dıdın. Kaldır ellerini şimdi.
Aa, bütün elim gitti.
Nasıl Rüzgar?
Anne.
Ay Rüya seninki çok kötü oldu. Her yeri batırdık. Gerçek anlamda batırdık ya.
Bak beni kovdu.
Güzel bir deney.
Bir şey Ay Rüya. Abartma istersen. Bence bunları sen temizleyeceksin biliyorsun mu?
Anne.
Efendim.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Sen onun hepsini eline alabilirsin. Rüyanınki gibi değil o. Birazcık daha sert bir slime. Bu yumuşak bak.
Anne.
Bu yapıştı, benim elime de çıkmıyor. Nasıl kurtulacağımı da bilmiyorum.
Abi ben bunun hepsini çöpe atmam.
Çöpe mi? Daha yeni aldık. Ne çöpü?
Atmam dedim, atmam.
Ha. Şöyle şuradan şöyle şunları temizleyelim. Uf.
En sevdiği şey vıcık vıcık şeyler.
Yapış yapış.
Yapış yapış değil mi Rüzgar?
Bu çok vıcık.
Hayır! Ağzına sokma sakın. Aa! Ben sana hayır derken buraya slime düşürdüm.
Zehirlenirsin Rüzgar.
Anne.
Efendim ay Rüya.
Burada anne.
Ya anne yapamıyorum.
Dur alamıyorum. Çok karıştı burası. Rüzgar'ın eline slime yapıştı ve Rüya. Ay mor gelirse bittin Rüzgar. Ha böyle böyle yaptık. Çıktım bak bakalım. Şurada küçücük kalmış, dur. Dur, dur şimdi onu da alayım. Hey, benim ellerime bak Rüya. Slime'la ne oldu elim?
Sen bir de bana bak.
Beni ama beni. <laughs> Slime gören Rüya konuşmayı unuttu.
Anne.
Efendim.
Elimi
Bir şey söyleyeceğim. Tam yıkayacağım da. Sen bunu bir eline alsana bak. Bu daha sert.
Ya hayır almasın, ben dokunacağım sana.
Güven bana. Aa, aa, benim elimden yere düştü. Hii, hemen temizlememiz lazım burayı.